Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor? Teğmen, görmeyeli hilele hangi hileleri buldun?
<laughs> Söyleme düşmanlar var.
He. <laughs> Niye?
<laughs> Ya ben de hile vallahi bıraktım hile ya. Tamam hani şimdi bayağı uzun süre bıraktım hileyi. Kullanmıyorum yani.
Nasıl uzun süre bıraktın hileyi? İnanayım mı? İnanayım mı?
Kullanmıyorum.
Vallahi bak.
Vallahi inanmıyorum. İnan yani de kendince inan yani.
Ben inanmam oğlum. <laughs> Sen bana oğlum ben dedim seninle video çekeriz. Hilesin diye de hile değil misin şimdi sen?
Vallahi hileyi ayarlarım.
Ayarda 2x mi var bu hesapta?
Yo.
Düz kalsın ha.
Vallahi düz kas. Ya nasıl küresel bir oldu? <laughs> Kasarak oldum.
<laughs> Sen hile açacak mı? 1 vs 1 atalım sen.
Hile mi? Yarına hazır olur.
Ya hazır mazır yok.
Bak vallahi bıraktım. Yemin ederim bıraktım hileyi ya. Dur yarın ayarlayayım onu da zevkli olur biraz.
Ne hilesiz gel bakalım.
Hilesiz mi? 2 vs 2 vs 1 ama.
2 vs 1 de ikiniz mi yani? 2 kişi mi?
Bak ne? Aynen bak şimdi ne olacak biliyor musun? At ve at bize 2 vs 1. Ama bize de böyle bir şimdi 7-0 atma.
Yani ben 7-0 değil, ayarım falan çok kötü. Çek onları. Çek onları bize. Küresel 1 ve 3. kişiyle atacağız. İkinciye de ulaşsaydık 1 vs 3 alardı. 1 2 3 attım diye de ikinciye ulaşamadık. Yabancı biri. 1 ile 3 Türktü. O yüzden öyle atmayı düşündük. Aslında ben Teğmen'le atacaktım hile diye. Ama meğerse hile değilmiş öyle diyor. Hile değilsen dedik birini daha yanına. Bakalım Umut diye bir elemanı aldı. Göreceğiz. Hile miymiş değil miymiş. İzleyicide adamımız var. Hızlı bir şekilde başladım. Bu arada nasıl oynadıklarını gram bilmiyorum. Oyun içerisinde göreceğim ben de. Hiç bilmiyorum. Hiç oynamadım daha önce. İlk oyunumuz olacak. Ama o çocuk hilesiz oynayamayan biriydi de göreceğiz. Öyle miymiş değil miymiş. Bizi zorlayacaklar mı ben de bilmiyorum. Merak ediyorum.
First blood.
Bakalım hile miymiş? İzlesene sen bunu İzmir'de.
İzliyorum.
La hile var mı?
Yok bence.
Vuramadı kafa. Bu yeni buzu da taktım, alışamadım daha. Hızlı oynuyor he. Bak iki kere elimden kaçtı ha.
Double kill.
Gövdesine vura vura öldürdüm. Yok bunda hile mile yok ya. Evet arkadaşlar, oyunda gerçekten bilgisayarlarda takılma olduğunu düşünüyorum. Şu an benim bilgisayar feci takılıyor. Evet arkadaşlar gayet iyi oyuncular ikisi de. 1 ve 3. adamlar dediğim gibi. 7-24 oyun. O nasıl taktik ya?
Biri kafayı 140 yiyor, diğeri 90 yiyor. Bunda kasmıyor. Evet. Şimdi canı azaldı da.
Double kill.
Evet, yakaladık arkadaşlar. Gerçekten hızlı oynuyorlar. Şu an benim parmaklarım ağrıdı. Hile falan değil. Beraber küresele kasıyorlar ama bence çok iyi takımlaşmıyorlar. Değil mi?
Takım almıyor. Var ya canları hep böyle 5 5
Canlarını azaltıyorum da işte Skyler'ları var.
First blood.
Çocuk yakın kalınca çok tarıyor.
5. Ananı sikeyim. Ananı kıstır baba baba.
Harbiden alana öldüm yani. Eleman çok alana sıkıştırdı bizi. Nasıl tarıyor? Onda AM var. Ağaç kan var, ağaç kan.
AVM var, AVM var.
Ya ağaç kan var.
AVM var.
Ağaç kan var.
Ya AVM'de bak kanka. Tamam AVM'ye git.
AM bunda. Kapatma devri.
First blood.
Çocuk da kötü oynamıyor ha. Bu küresel 3 arkadaşlar. Diğer öldürdüğümüz küresel 1. Yaptığını yapayım, alana kapatayım mı diyeceğim de alan.
Vuramadım. Kaç canı kaldı? Evet, 7-8 can. Çok güzel geçiyor arkadaşlar. Çok çekişmeli geçtiğini düşünüyorum. Bir tık tarıyorlar falan ama sıkıntı yok. Tek kişi mi geliyordu? Tek kişi geliyorsa basacağım ama. Arkalamazsın beni bak.
Ben bagajın içinde şu an bahsettim sen kafasını şeyde. Bagajda. Diğeri de bagajda.
Diğeri nerede? AFK mı? Takımlaşarak oynuyorlar. Yordular bu arada beni. Hı, aynı yerden vuruyorlar.
First blood.
Bu SP2 de alıyor ha. Nerede o? Gel buraya.
Double kill.
Aga be. Kafa atamadım. Arkadaşlar bu oyuna ne oldu bilmiyorum ama harbiden bizi kasmalar yaşatıyor. Eskisi gibi değil. Çocuk çok iyi girişik yapıyor. Çok bulaşmak istemiyorum.
Geliyor.
Double kill.
Uy. Evet arkadaşlar, çok zevkli keyifli maç geçiyor bence. Yani 1 ve 3. adamlar. Tabi bu dereceliyle vs işleri tamamen birbirinden farklı şeyler. Derece kasmak tamamen zaman işi. Kendinize oyunu vermeniz lazım. Böyle güzel yerlere de dolaşmanız lazım ki eksi yemeyeseniz. Çünkü bir oyun attı 20-30 veriyorsa bir oyun da eksi 70-80 verebiliyor. O yüzden sıkıntı bir şey ve uğraşması gereken bir şey. Bu yüzden saygı duymak lazım puan kasanlara. Gayet de emek var yani sonuçta. Çünkü ben de oluyorum küresel 1-2 falan. Çok fazla zaman geçiriyorum. Şu şeye bir tane deagle atayım ya. Teğmen'e. Atamadım da çocuğu yaklaştırırsam çok sıkıntı biliyorum. Her yerden çıkabilemiyorum.
Double kill.
Ama iyi atabildik şu anda. Arkadaşlar maç harbiden hani çok keyifli bence. Nereden geliyorlar? Çocuk da sürekli arkadan gelmeyi çok seviyor. Ama beni arkalamak
First blood.
aga abi. Bunu şöyle yapalım. Çocuğun buzu mavi ya, benim kafamı karıştırıyor. At yeni. He?
Duramadım işte.
Drava düştü gördün. İyi bir çocukla bir ve bir atarız. Bak iyi deniyor ya çok.
Şimdi bassın ya. Canı az onun. Hani kafa yedi de. Oy çok iyi vurdu. Şimdi arkadaşlar diğer eleman drop'a düştü. Sıkıntı. Çok feci takımlaşıyorlar bu arada. Orada değilim ki ama. Ya bak vurmuyorum ben, vurma. Vuruyor he. Bunu sen istedin kardeşim. Evet arkadaşlar çok keyifli maçtı. Ellerine sağlık. Gerçekten çok iyi adamlar. Çok güzel insanlar. Evet 1 ve 3. adamlar. Emeklerine saygımız sonsuz arkadaşlar. Bu adamlar zaman harcıyor. Biz de zaman harcıyoruz bu videoyu yaparken falan. O yüzden bu videonun şerefine ve genel olarak emeklerimizin şerefine hepimizin kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Nereden nereye getirdim diyeceksiniz konuyu. Olur. Olacak. Bu kadar diyelim. Evet. Çok güzel maçtı. Ben çok keyif aldım. Onlar da keyif almıştır bence. Bir de çok takılmalar yaşıyoruz. Sürekli ben bu oyunda bu aralar çok takılmalar yaşıyorum. Nedenini bilmiyorum ya. 60 bin liralık bilgisayarınız yoksa gerçekten.
Evet, videoyu da çok uzatmayalım. Bu güzel maçla, bu güzel VS ile beraber sonlandıralım. Efsane videolar gelecek, gelmeye devam edecek. Çok manyak şeyler var aklımda. Bu yüzden haberdar olmak için o videolardan kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Gerçekten uğraştırıyor bizi bu bazı şeyler. Destekleriniz bu anlamda bizim için çok önemli olacak. Diğer videolarda görüşmek üzere diyelim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.